Kimsenin anlayışı ile kendimi sınırlamadım. Hep yeniyi aradım. Herkesin görüşünü aldım, inceledim ama yalnızca kendi yolumda yürüdüm. Allah'ın bana takdir etmiş olduğu yolda onun ilmi, iradesi ve kudretiyle. Dostum, yeniye açık olmayanın yeniye erişme şansı asla yoktur. Yeni şeyler daima yeni uygulamalar eşliğinde açığa çıkar. Eski uygulamayla yeni şeyler üremez. Burada sizlerle samimi bir sohbet yapıp yeni uygulamalar olmaksızın yeniye ulaşılamayacağını anlatmaya çalıştım. Hep yeni açığa çıkanın ardında kesinlikle yeni bir uygulama vardır. Asla eski ile yeniyi elde etmek mümkün değildir. Ayrıca düşünüyorum ki düzenli ve sistemli bir çalışma ve dahi ibadet süreci olmaksızın tasavvuf konuşmak, okumak hobi olmaktan öteye gitmez. Felsefe olarak kalır. Tasavvuf felsefesi okumak, tasavvuf felsefesi yazmak Tasavvuf ehli olmak değildir. Dünün tekrarı ile dünden öteye gidilmez. Şahı Velayet Hazreti Ali, çocuklarınızı yarına göre yetiştirin, yaşadığınız güne de göre değil derken biz kıyamete kadar yeniliğini ve orijinalliğini koruyup o gelecek çağın insanına hitap edecek özellikler ihtiva eden kutsal kitabı günümüzde dünün tekrarlarıyla dündekiler gibi anlayıp yorumluyorsak vay halimize bunları şunun için yazdım yaşım gelmiş 60'a Resulullah Aleyhisselam'ın dünyayı terk ettiği 61 yaşına bir senem kalmış Beyin ve akıl sağlığım yerinde ne kadar hayatta kalırım bundan sonra da bilemem. Ben ne bir şeyhim, ne bir mürşidim, ne izlenesi bir önder, ne de başka bir ünvan veya etiketi olan biri. Ve ne de başkalarından bir paye bekleyen biri. Kendimden söz etmemin sebebi de bana göre çok değerli olan bu anlayış açıklıklarının hiçbir çalışma yapılmadan havadan durduk yerden gelmeyeceği gerçeğini sizlere fark ettirmekti. İşte bu yüzden neler yaşadığımı çok özet olarak size yazdım, anlattım. Ben sadece sıradan bir düşünürüm, düşünen insanım ve yalnızca da düşüncelerimi yazarak arzu edenlerle paylaşırım. Bu fikirlerde yararlananlar bizi okumaya devam ederler. Fikirlerimizi veri tabanlarına uygun bulmayanlar da okumaz, diledikleri gibi yaşamaya devam ederler. Biz kendi çapımızda Allah'ın kolaylaştırdığı bazı yeni uygulamalarla Kuddus, Mürid ve Fettah isimlerini ağırlıklı olarak günümde, günüm içinde zikretmek suretiyle bunun getirdiği açılımlarla bir kısım yeni bakış açıları edindik. Diyoruz ki bu yüzden her yeni açılım ve oluşumun altında mutlaka yeni bir yaklaşım ve uygulama vardır. Bu bugün de böyledir, yarın da böyle olacaktır. İstidat ve kabiliyetiniz olsa dahi klasik uygulama ile klasik verilerin ötesini elde edemezsiniz. Din adı verilmiş olan Allah sistem ve düzeninin Bugüne kadar fark edilmemiş yeni yanlarını ve inceliklerini, sırlarını öğrenmek ve değerlendirmek için de mutlaka yeni yaklaşımları ve çalışmaları sistemli ve düzenli bir şekilde sonuç alana kadar yapmak zorunludur. Kanaatimce bahçede bir orayı bir burayı çap çapalayarak kuyu açamaz, suya ulaşamazsınız. Maymun iştahlı kişilerin 3-5 günlük çalışmayla bir yere varamayıp sonra da bu bahçede su yokmuş demesi gibi yalnızca kendinizi hüsrana uğratırsınız. Şükründen acizim. Rabbim kolaylaştırdı, nimetini erdirdi, kulluğumu ve hiçliğimi fark ettirdi. İnsanların dedikodusu ise ben ilgilendirmez. Aklı olan benim dedikodumla ömrünü boşa harcayacağına kendisine gelecekte yararlı olan çalışmalarla yaşamını değerlendirir. İşte bu anlayış içinde bugünlere geldim. Resulullah'ı ve onun anlattığı sistemi, getirdiği Kur'an'ı kapasitem kadarıyla anlamanın ve Allah'a kulluğumun huzuruyla dünyadan ayrılacağım günleri bekliyorum artık köyümde. Dilerim Allah zikriyle sizlerin de gönl gönlünüzü huzur ve tatmin erdirsin. Zira Allah'ı bilmenin insana yaşatacağı cennet hiçbir şeyde yokmuş. Dünyada ne elde ederseniz sonu vardır ve sonu düşünen insan için tatminsizlik ve bunalımdır. Allah'ta Allah'la yolculuk ise sonsuzdur ve asla bıkmak diye bir kavram söz konusu değildir. Kozasından çıkıp sonsuzluğa kanat açmaya çalışın ey anka kuşları. Fark edin sizler ki artık minik serçeler olmadığınızı ve çevrenizdeki ufak yemlerin bir zaman sonra sizi tatmin etmeyeceğini. Hoşça kalın.